Bitti mi bayramlaşma? Yani değerli başkanım, e, milletvekilinin, Çorum milletvekilinin haberi var bu bayramlaşmadan. E bizim niye haberimiz yok? Milletvekilinin haberi var, belediye başkanının haberi yok. Olacak şey mi bu ya? Yani güzel bir tevafuk oldu. E, hakikaten biraz böyle ulfeti, muhabbeti artırmamız lazım bizim. E, şehrimizde böyle bir sevgi iklimi, barış, kardeşlik iklimi birlikte. Dinçer Bey'e de ben teşekkür ediyorum. Gerçekten sevdiğimiz bir başkanımız. Seçim dönemi bitti. Şimdi önümüzdeki dönemde inşallah dört yılda seçim gözükmüyor. Şehre verebileceğimiz en büyük katkı bu kardeşlik ikliminin...
Bir de başkanım bu, bu kültür çalışmalarına biraz daha hız versek, daha genişletsek yani.
Eski belediye binasının altını yedi yirmi dört saat açık kütüphane yaptık. yedi yirmi dört. Eski stadyumun yerine çok büyük bir kütüphane yaptık. Aynı zamanda sosyal alanları da olan bir yer. Bir ay iki ay içerisinde orayı da açacağız şimdi biz. Güzel bir projemiz var. Onu onaylattık. Yani e, Anıtlar Kurulu falan onayla. Hepsi tamam. Projesi hazır. İhaleye çıkacağız. Bir de ikiz konaklar var tam altta. Oranın altında ikiz konaklar var. Bu Zafer Okulu'nun karşı köşesinin yanı. Orasını da butik otel yapıyoruz. O kırk bir proje içerisinde ilan ettiğimiz projelerden bir tanesi. Yani beş yıl sonra gelen burada iki gün geçirebilecek. Yani şimdi bir gün geçirebilir. beş yıl önce gelseydi hiç bir günde geçiremezdi. Nereye gidecek yani?
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün güzel bir anı ve güzel bir birlikteliğe bu vaktinizi ayırdınız, geldiniz.
Ne demek, estağfurullah.
Yani bizi mutlu etti.
Sabah vakti çaldım yarim kapısını.
Çıka geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller. Kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller.